B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, İşaret sabit, orta yanına büküyoruz. R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Ee, birden beşe kadar bu şekilde devam ediyor. altıdan sonra değişiyor. altı, sıfır yapıyoruz. yedi, sıfır, sekiz, sıfır, dokuz, sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. altıda yine altı yapıp sağ çekiyoruz. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Kendimizden dışarı doğru elimizi atıyoruz. bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. altıdan sonra değişiyor. altı yapıp bin yapıyoruz. yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin. Ee, milyon işaretimiz bu şekilde. Milyar, trilyon. Siyah, beyaz,
Beyaz,
sarı, kırmızı, yeşil,
kırmızı,
Yeşil,
lacivert,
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 mavi,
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 turuncu,
turuncu,
pembe, bordo,
pembe, bordo, gri,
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 mor,
kahverengi,
kahverengi. Tamam.
Mor.
mor,
Bir de bu mor. Değil mi?
Mor, o mavi.
Ha, pardon.
Mor, mor.
mor.
Şöyle.
Ha, o da mor.
Tamam.
Ocak.
Ocak. Şubat iki parmakla ya da Şubat Ş harfi gösteriyoruz. Mart ya da Mart. Nisan, Mayıs, Haziran, Haziran ya da Haziran. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ya da Ekim, Kasım ya da Kasım, Aralık.
Sesler de çıktı mı?
Çıkıyor.
Tamam.
Tamam.
Tamam.